Ciddi anlamda maşallah dediğimiz iki gün yaşamıyor. Minecraft'ın yeni snapshot'a yirmi üç W otuz üç A snapshot'ı çıktı ama hiçbir şey değişmemiş neredeyse. Hemen tanıtım. Ağaç mı yanıyor lan? Lan orman yangını başlamış, otel yapacaklar. Buradan nasıl tutuş? Neyse o zaman hemen snapshot tanıtımına başlayalım. İlk değişikliğimiz ayarlar kısmında erişilebilirlik ayarlarında. Bunun en alt kısmına Narrator Hotkey, yani metin okuyucunun kısa yolunu açma gibi bir seçenek eklemişler. Bu açıkken C T R L B yaptığınızda
Medan Okuyaku, Tumu.
evet böyle,
Medan Okuyaku, Kapali.
evet bunu çoğu kişi sevmiyordur. Ben aslında eğleniyorum bundan. Ama bunu kapatırsanız ve C T R L B basıyorum, açılmadı. Bunu bu şekilde yaptığınızda sadece sohbet ayarlarından neredeydi o? Nerede? Buradan açabiliyorsunuz. Ama yani direkt C T R L B ile açmak istiyorsanız da erişilebilirlik ayarlarından hemen buradan açabilirsiniz. Yani bu işe yarıyor. Kapatırsanız C T R L B'ye basınca açılmıyor. F üç menüsüne gelen bir diğer yenilik de artık F üç C T R L, F üç Alt ve F üç Shift tuşlarının işlevlerini F üç bir, F üç iki ve F üç üç tuşlarına taşımışlar. Burada gördüğünüz gibi bir daire grafiği oluşturabiliyoruz. Burada gördüğünüz bu ne, bu ne anlamadım. Ve burada da geçen snapshot eklenen şeyi açabiliyoruz. Evet, bunu artık F üç artı bir, F üç artı iki ve F üç artı üç tuşlarını taşımışlar. Oyundaki bazı sesleri yenilemişler. Onları da hemen koyuyorum. Arılar artık spor çiçeğinden veya nakarat çiçeğinden polen elde edebiliyorlar. Bakın mesela. Bakın bu bundan, bu bundan alıyor. Evet, bu taraf şuralardan aldı. Bunu şey yapmayın. Aa bakın. Buradaki de aldı. Bakın. Buradakiler de alıyor. Ve bakın bu da aldı buradan. Buradan artık spor çiçeğinden ve nakarat bitkisinden, nakarat çiçeğinden alabiliyorlar yani. Olay bu. Enderman'ler artık yukarıya doğru üç blok yüksekliğinde bir saldırı gerçekleştirebiliyorlar. Eskiden bu sadece bir buçuk blokmuş. Yani şu, yani bu gördüğünüz yüksekliğin yarısı kadar bir şeymiş. Şu kısımlarda. Ve Enderman'in kolları o kadar çok uzun, yani alakasız oluyormuş. Artık demir golemlerle aynı de seviyede, aynı yükseklikte bir yüksekliğe saldırı gerçekleştirebiliyorlar. Allah, nasıl vurdun lan sen?
Arkadaşlar sanırım bilgilerde bir hata var. Nasıl vurdu lan? Ve bunlar yirmi üç W otuz üç A Snapshot'ına gelen tüm yeniliklerdi. Ve Snapshot Perşembe gününe ertelendi bu arada. Yani hiçbir şey gelmemiş, bir de üstüne Perşembe gününe erteliyor. Yani dediğim gibi yani maşallah dediğimiz iki gün yaşamıyor. Her neyse arkadaşlar, bakalım sonraki Snapshot için hiçbir şey beklemiyorum. Ancak Minecraft Live'da adam akıllı bir özellik alabiliriz yani bence. Ama en azından oyun güncelleniyor yani o açıdan iyi. Topluluk kısmında bir anket paylaştım sonraki video için. Tabii sonraki video değil, sonraki videonun sonraki videosu. Sıradaki video önceki ankette zaten seçilmişti. Onu yirmi bir Ağustos'ta atacağım. yirmi bir Ağustos'ta gelecek seçilen video. Şu an yirmi yedi Ağustos'ta gelecek videoyu seçeceksiniz. Yani o yüzden gidip oy kullanırsanız sevinirim. yirmi bir Ağustos'ta her güncellemenin en kötü tarafı seçilmişti. Ve şimdi yirmi yedi Ağustos için bir anket paylaştım. Onda oy kullanırsanız sevinirim. Videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.